Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR Teknik kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda bize internet üzerinden veya gelip de soran birçok kişinin merak ettiği enerji sınıfı olayı, enerji tasarrufu olayı nedir? Bunun hakkında kısa bir bilgi vereceğiz soran isteyen arkadaşlar için. İlk olarak alacağınız cihazda veya kullanacağınız cihazda enerji sınıfını belirten veya kataloğunda enerji sınıfını belirten bir etiket mutlaka bulunur. Bu enerji sınıfı mesela şu anda arkadaşlar Profilo'nun bir bulaşık makinesi BM 3120 EA modeli olan A sınıfı enerji diyor mesela. Hem paneline yazmışlar hem de etiketinde seçili. Yani 3 tane daha üst özelliği var. Bunun A artı A çift ve A3 artı olmak üzere. Bu normal orta seviye diyebileceğimiz A sınıfı bir enerji sınıfına sahip bulaşık makinesi. Yine şu şekilde Bosch'un alttan derin donduruculu olan, üstü normal soğutucu olan bir buzdolabı var. Büyük. Litre olarak da büyük. Bu cihazda da arka kısmında enerji tasarrufuyla alakalı, enerji sınıfıyla alakalı etiketi mevcut. Bu da en yüksek, çok verimli olan A sınıfı bir cihaz arkadaşlar. Yalnız bu A sınıfı, B sınıfı veya işte A artı A plus hangisi ise etikette gösterilen sizin kullanımınızla ölçülen bir değer değildir arkadaşlar. Nasıl değildir? Bu cihaz fabrikada test edilirken fabrika bunu kendi şartlarında, kendi belirlediği sıcaklıkta, işte atıyorum oda sıcaklığında 22 sabit derecede test ediliyor misal veya işte 10 derece sabit oda sıcaklığında test ediliyor gibi ve cihazın içi de normal atıyorum yine 450 derecelik bir dolapsa 450 litrelik 450 litrelik dolabın içine 200 litre bir yiyecek içecek koyup o şekilde test ediliyor ve bu sınıf buna göre belirleniyor. Neticesinde sizin evinizde kullandığınız sıcaklık, ortam sıcaklığı bu enerji sınıfı olayını değiştirebilir. Yine içine koyacağınız yiyecekler, içecekler birçok kişi malum. Özellikle tek dolap kullanıp da hani yazdan kışlık derin dondurucuya stoklayan ev hanımlar olsun veya işte turşudur, reçeldir bir şeyler doldurulduğu zaman buzdolabının alt kısmına dolap tıka basa doluyor hani tabiri caizse. Neticesinde dolabın ne kadar çok dolu olursa içi o kadar enerji verimi de değişiklik gösterir. Yani şu an burada mesela birçok kişi buna dikkat etmez. Alırken hani A sınıfı veya işte A plus, A artı artı özelliğini gördüğü anda direkt diğer yazıları okumaz. Bunlar da etiketlerde birçoğunda yazar. Şu an okuyabiliyor musunuz bilmiyorum ama enerji tüketimi şurada yazan yazı 24 saatlik standart deney sonuçlarına göre diye parantez içerisinde belirtmiş. 464 kWh yıllık enerji tüketiyor bu dolap diyor. Ama 24 saatlik standart deney sonuçlarına göre diyor. Yani uzun vade veyahut da sizin kullanacağınız şartlara bağlı olarak değil bu tüketim. Yani sizin kullanımınıza göre belki 300 kWh'e düşecek, belki 700-800'e çıkacak. Bu tamamen Sizin kullanımınızla alakalı arkadaşlar. Zaten yine uyarısını da yapmış. Gerçek tüketim cihazın nasıl ve nerede kullanıldığına bağlıdır diye uyarıyı da vermişler. Bu şekilde arkadaşlar enerji tasarrufu olayına eğer ki merak ediyorsanız veya takılıyorsanız veya işte A+, A sınıfı, B sınıfı olaylarına takılıyorsanız bunlar tamamen fabrikanın kendi standart koşullarında test ettiği sonuçlara göre etiket basılır veya sınıf belirlenir. Sizin kullanacağınız buzdolabı olsun, işte bir bulaşık makinesi olsun, yine bir çamaşır makinesi olsun fark etmiyor. Bunların hepsinde enerji sınıfı veya işte enerji verimliliği kullanıma göre değişebilir. Siz ne kadar çok çalıştırırsanız, ne kadar aşırı yük doldurursanız veya işte ne kadar fazla yiyecek doldurursanız bunların hepsi enerji durumunu, sınıf durumunu değiştirebilir. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Yani enerji sınıfı aslında kullanıcıyla alakalı olan bir durumdur ama yine de hani eskilere göre yeni çıkan nesil, yeni nesil cihazlarda her şey değiştiği için, içerisindeki devreler olsun, sistemler tamamen değiştiği için illaki biraz enerjide tasarruf sağlama oluyor. Ama gel gelelim tamamen fabrikanın belirlediği koşullarda kullanırsanız ancak o zaman etiketteki enerji tüketim veya işte kilowatt saat tüketimine sabit kalabilirsiniz. Onun dışında bunlar farklılık gösterecektir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenip yorum bırakıp destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.